Merhaba arkadaşlar, set 451 birinci soru. Aşağıdaki daire grafiklerinde bir fabrikada bayram için üretilen A, B, C ve D şekerleri ve kalan B şekerlerinin renklerine göre sayıca dağılımları gösterilmiştir. Bu fabrikada üretilen B şekerlerinin 100 tanesi kırmızı renkli olduğuna göre kaç tane C şekeri üretilmiştir diye soruluyor. Bakın arkadaşlar, şurası bir tam açı 360 derece. 270 çıkardım, ne kaldı? 90 kaldı. Demek ki şurası 45 derece. Şurası 45 derece. Aynı şekilde bakın burası da tam açı. 8, 16, 20. O zaman şuraya ne kaldı? 160 derece kaldı. Şimdi 160 derecelik kısmın sayısı 100 ise 360 derecenin nedir diyelim. Öncelikle B şekerlerinden kaç tane olduğunu bulalım arkadaşlar. 160 çarpı x eşittir 100 çarpı 360 olmalı. 0'ı sildim. 4'e böldüm 4, 4'e böldüm 9. 4'e böldüm 25, 4'e böldüm gitti. 1 kaldı. X neye eşitmiş arkadaşlar? 9 ile 25 çarparsam 225. Peki 225 kaç dereceye tekabül ediyor arkadaşlar? Soldaki grafiğe geçtim. Soldaki daire grafiğine geçtim. O zaman 135 derecede 225 tane ise C şekeri kaç dereceydi? 45 derecede kaç tanedir diyorum. Bakın 3'te 1'i değil mi arkadaşlar? O zaman 225'in de neyini almam lazım? 3'te 1'ini almam lazım. Ya da ne yapacağız? Doğru orantıdan hemen şöyle içler dışlar, yani çapraz çarpım yapıp da bulabiliriz. 225'in 3'te 1'i nedir? 75'tir. Soru işaretine geldi. 75 geldi. A şıkkı doğru cevabımız. İkinci soru, bir sitedeki daire tipleri ve bu dairelerin farklı metrekareye sahip olanlarının sayıca dağılımı aşağıdaki daire grafiklerinde gösterilmiştir. Şimdi arkadaşlar şuraları hemen bir yazalım. Bakın burası ne? Tam açı 240 ise şu açı nedir? 120 derecedir. Aynı şekilde şurası 180 derece zaten görünüyor. 120, 60 daha 180 tam açı olabilmesi için şuranın 180 derece olması lazım. Bu sitedeki 2 artı 1 dairelerin 60 tanesi 90 metrekare. Yani 180 derecelik kısma düşen daire sayısı kaçmış? 60'mış. O zaman tamamına, yani 360 dereceye kaç tane daire düşer? 120 tane daire düşer. Bu 120 diye bulduğum ne arkadaşlar? 2 artı 1 dairelerin sayısı. O zaman 2 artı 1 dairelerin sayısı 120 ise hemen soldaki daire grafiğine geçtim. 120 derecede 120 daire varsa bize neyi soruyordu? 3 artı 1 daireyi soruyordu. 3 artı 1 kaç derece? 130 derece. 130 dereceye kaç daire düşer? 130 tane 3 artı 1 daire düşermiş. C şıkkı doğru cevabımız olur.
Üçüncü soru. Yukarıdaki daire grafiklerinde verilen birinci karışımın ağırlığı 40 kilogram, ikinci karışımın ağırlığı 90 kilogramdır. Buna göre ikinci karışımda kullanılan tuz miktarı birinci karışımda kullanılan şeker miktarından kaç kilogram fazladır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Birinci karışımın ağırlığı 40 kilogrammış. Şurası tam açı. 120 ile 150'yi topladım ne yaptı? 270 yaptı. O zaman şeker nedir? 90 derecedir değil mi? Yani şekerin ağırlığını hesaplamak istersem 40 kilogram benim karışımımın ağırlığıydı. Bunun 90 bölü 360'ı yani aslında 4'te 1'i neymiş? Şekermiş. Ne yaptı? 10 kilogram ne var? Şeker var. Şimdi ikinci grafiğe geçelim. Bakın 90 burada, 110 burada, 200 yaptı. Şura açı nedir? 160 derecedir. İkinci karışımın ağırlığı 90 kilogramdı. O zaman 90 çarpı neyi arıyorum? İkinci karışımdaki tuz miktarı, birinci karışımdaki şeker miktarı. Bunu bulduk. İkinci karışımdaki tuzu arıyoruz. O zaman 160 bölü 360'da 90'ı ne yapmamız lazım? Çarpmamız lazım. Bakın gittiler. 4 kaldı. 160'ı 4'e böldüm. 40 kilogramda ne kullanılmış arkadaşlar? Burada <coughs> pardon, tuz kullanılmış. Kaç kilogram fazladır diyor. 30 kilogram fazladır. E şıkkı doğru cevabım.